Vursun gol olurdu.
3'e 3 yani.
Çok etkili bir orta. Mustafa Yumlu vurdu kafayı. Volkan güzel bir refleksle çıkarttı ama Miguel Lopez son çizgide ortasını yapıyor. Kafa, gol pozisyonu, bir vuruş ve top ağlara gidiyor. Gol, top ağlarda gol. Teleset Mobilya Akhisarspor 3-1 öne geçiyor Barbosa. Müthiş bir sevinç var Akhisar Sporlu futbolcularda. Okan Buruk da oyuncularına koşuyor. Adeta bir sevinç yumağı oluşturdu Teleset Mobilya Akhisar Sporlu oyuncular.
Barbosa fişi çekti diyebiliriz. Ya bu gol 81. dakika, iki farktan Fenerbahçe'nin çevirmesi çok kolay değil artık.
Sezon içinde iki kez mağlup etmişti Teleset Mobilya Akhisarspor Fenerbahçe'yi 1-0 ve 3-2'lik skorlarla. Finalde de 3-1 önde Akhisar ekibi. Büyük bir sevinç var Teleset Mobilya Akhisarspor'da. Eder Barbosa farkı ikiye yükselten golü attı. Gol tekrar görüntüye geliyor. Savunmada büyük hata. Bir türlü uzaklaştıramadı Fenerbahçe savunması topu.
Yani yine
Eder Barbosa orada 3 kişinin arasında golü bulmayı başarıyor. Yine az adamla geldiler.
Neustadter'in de ayağına çarpıp yukarıya doğru yükselen top.
Ayağına çarpıp biraz yukarı doğru falso almış top. 3-1 önde golü bulmayı başarıyor. Yine az adamla geldiler.
Neustadter'in de ayağına çarpıp yukarıya doğru yükselen top.
Ayağına çarpıp biraz yukarı doğru falso almış top. 3-1 önde kullandı. Neustadter doldurdu. Ve son düdük geliyor Cüneyt Çakır'dan.
Uzatmadı.
56. Ziraat Türkiye Kupası finali Teleset Mobilya Akhisarspor'un. Bilal orada.
Peki bir dakika dur.
Kupa Ziraat Türkiye Kupası Teleset Mobilya Akhisarspor'un. Tebrikler Akhisarspor.
Ender'cim, İlker'cim, biz dün akşam topu attık bir tarafa.
Ha, Akhisar çıktı.
Bir tarafa Akhisar yaptı yazdım, bir tarafa Fenerbahçe yazdım.
<laughs> Vallahi Akhisar çıktı.
Akhisar çıktı.
Evet. Doğru.
He, döndürdük, döndürdük.
<laughs> Onu bizim
Ahtapot golden sonra senin işte.
Hakikaten Akhisar çıktı dün akşam, değil mi?
hakikaten Akhisar çıktı. Evet. Evet. Şimdi hatırladım.
Vay anasını ya. Buyur.
Evet işte Hüseyin Başkan orada. Akhisar Sporlu futbolcular, teknik direktör Okan Buruk büyük bir sevinç yaşıyor. Teleset Mobilya Akhisarspor Ziraat Türkiye Kupası'nın sahibi oluyor değerli futbol severler. Kupa Akhisar'ın.
Yeşil siyah konfetiler eşliğinde bu büyük başarıyı işte böylesine coşkuyla kutluyor Akhisar Sporlular. Akhisar ilçesi için, Manisa şehri için, Ege için çok büyük bir mutluluk, çok büyük bir başarı.
Yani en son bir Ege takımı finale çıktı diye bir haber vardı ama kaç yıl öncesiymiş. Yani bu anlamda da bütün Ege bölgesi adına bir de kazanılmış bir kupa. Şu anda tam hatırlamıyorum ama bir 30 yılı falan var herhalde.